Herkese merhaba. Anlatacaklarım bir gecede olup bitmedi. İçimde birikenlerin patlamasıydı bu. Anne rüşvet vermişti. Ben ise o şeyleri geri almaya geldim. Para değil, intikam istiyorum. Dediğin o geceyi hatırlıyorum. Yüzündeki donukluk, gözlerindeki ateş. Konuşurken dişlerinin arasından çıkan kelimeler bir kılıç gibiydi. Kan birdir. Bu yüzden her gün lanet çekeceksiniz. Onu buradan çıkarın. Çok sabrettim artık. Durun, görmüyor musunuz? Parçalanmışım. Akıl sınırındayım neredeyse. İnsanlar diyor ki, şoförün Sela'yı kasten ezmiş. Siz benim düşmanımsınız. Kızımın ardından şimdi de size savaş ilan ediyorum. Artık kaçmayacağım. O andan sonra şehir bizim için başka bir yer oldu. Işıklar daha soğuk, sokaklar daha dar, yüzler daha tanımsız. Evimize sızan her ses bir kapı gıcırtısı. Arabaların geçişi, hepsi bir suç ortağı gibi kulaklarımda yankılanmaya başladı. Eski dostların telefonları susarken düşmanların gölgesi her köşede uzuyordu. İlk işim Sela'nın hesabını sormak oldu. Kim ne biliyorsa, nerede saklanıyorsa öğrenilecekti. Rüşveti veren annene geri döndüm. O para, o paketler, o mektuplar bana gömleğim gibi ağırlaştı. Ama beni en çok yakan onun gözlerindeki suçluluk değildi. Suçunu örtmeye çalışırken gösterdiği yüzsüzlüktü. Bunlar aile işi, dedi. Aile işiymiş. Ama bir kızın canı aile meselesi olamazdı. Hemen ardından şoförün geçmişi kazındı. Kayıtlar, kamera görüntüleri, tanıklar. Her şey toplanıyordu. Ancak gördüğüm şeyler sadece belgeler değildi. Kasabaya yayılan bir ağ vardı. Parmağını çeviren karanlık figürler, sessiz anlaşmalar, gece yarısı ele geçen çuvallar. Bunların hepsi Sela'nın ölümünü bekleyen bir oyundu. Ben öldüğümü sandıkları kişiydim belki de. İki yıl boyunca ortadan kaybolmuş gibi görünmek, herkesi yanıltmak için en iyi kılıftı. Oysa o kayboluşun içinde planlar vardı. Sabırla, soğukkanlılıkla örülen bir intikam planı. İlk hedefim şoförün patronu oldu. Onun iş yerini, ofisini, gece geldiği kulübeyi takip ettim. Orada bir isim daha belirdi. Daha büyük, daha korkunç, Metin. Metin'in adı kulaklarıma hoş gelmiyordu. Çünkü geçmişimiz onunla kesiştiğinde kan kokusu taşıyordu. Metin'in gülüşü şimdiye kadar yediğim en acı gülüştü. Hayatın kendisine sunduğu zarif maskelerden birini takmıştı. Görünüşte bir iş adamı. Ama işin içinde kötülüğün soğuk kasası vardı. Onun yanı sıra Sinem vardı. Geri dönüşü herkesin hayatını sarstı. Sinem'i gördüğüm an kalbimde bir şey daha kırıldı. Çünkü o Sela'nın arkadaşıydı ve gözlerinde taşıdığı sırlar her şeyi daha karmaşık hale getiriyordu.
Planım sadece Metin'i yok etmek değildi. Onu her gün biraz daha eritecek, küçültecek, sahip olduğu itibar, para ve rahatlığı elinden alacak bir dizi hareket yapacaktım. İlk işim Metin'in güvenlik ağını çökmekti. Onun güvenilir sandığı adamlardan birkaçına bilgi sızdırdım. Küçük şantajlar, birkaç fotoğraf, geçmişte yapılmış ihmaller. Her biri Metin için birer kurt düşmanıydı. İkinci adım, kamuoyu. Sela'nın ölümü örtbas edilirse kimse sağlam duramazdı. Adalet bir damla su gibi damlayıp sonra buharlaşmamalıydı. Gazetecilerle, eski dostlarla, Sela'nın anısına susmayanlarla temas kurdum. Onlara Metin'in mührünü taşıyan belgeleri getirdim. Ama unutmamız gereken bir şey vardı. İntikam bir dilim ekmek gibidir. Acı, yerken zehirli ama sonuçta doyurur. Bu yüzden planımı öyle bir şekillendirdim ki hem Metin'in çevresini saracak hem de beni şüpheli konumdan çıkaracaktı. Sekiz aya yayılan planımın bir parçası, Metin'in en güvenilir iki adamını birbirine düşürecek bir dizi küçük yalan ve gerçekti. Onlara Sel'in ölümüyle bağlantılı bazı haberler gönderip birinin diğerini satmasına yol açtım. Bunu yaparken Sinem'e yaklaşmayı da ihmal etmedim. Onun kalbindeki çatlağı biliyordum. Geri dönüşü bir mucize gibi karşılansa da içinde bir köprü yıkılmıştı. Ona acıyı tekrar hatırlatmak yerine Sela'nın bazı sırlarını ve geçmişte ona yapılanları hatırlattım. Sinem'in gözleri doldu, sonra sustu ve o sustukça içinde büyüyen suçluluk Metin'in kalesine bir gedik açtı. Sinem, Metin ile geçmişte gizli bir anlaşma yapmış olabilir miydi? Bu soru etrafında yeni bir kasırga oluştu. Şimdi Sinem kendi vicdanıyla baş başaydı. Onu nasıl kullanacağımı biliyordum. Çünkü acıyı tanıyorum ve acı insanı savunmasız bırakarak en güçlü silaha dönüşüyor. Bir gece Sinem'i eski bir kafede karşıma oturttum. Gözlerinde Sela'nın hayalini gördüm. Konuşma öyle bir noktaya geldi ki Sinem ağladı ve ağzından çıkanlar tüm kapıları açtı. Metin'i koruyan, onun adını temizleyen, şoförün suçu üzerine oynayan yalanların nasıl örüldüğünü anlattı. Bu itiraf beni hem şaşırttı hem güçlendirdi çünkü itiraf benimle bir bağ kurdu. Şimdi onunla ortak bir düşmana sahiptik. Metin'i yalnız bırakmak istemediğim birkaç an oldu. Onun içindeki insani kırıntıyı görmek beni yozlaştıran bir yumuşaklık hissettirdi. Fakat Sela'nın cesedi o masumiyeti eritti. Artık yumuşaklık lüks değildi. Ya kazanacaktım ya kaybedecektim. Hamlelerim sert oldu. Metin'in denetimindeki bir taşeron şir.